Birkaç gündür yeğenim burada. O ders çalışıyor. on ikinci sınıf bu sene. Masanın üzerinde onun böyle çalıştığını gösteren belgeleri var. Bu arada ben yine perdeye dönmek istiyorum. Sabahki çekimde çok net değildi renkleri. Evet, böyle cici küçük bir perde yaptım buraya. Biraz e, yanlardan kısa örmüşüm ama aman idare eder dedim yine de. Bazen yapmaktan zevk alıyorum da bazen uzun sürünce sıkılıyorum. Neyse, belki daha sonra yenileriz ama görüntüsü bu şekilde. Bence fena değil. Cici duruyor. Yaptığımızda değmiş. Evet, mutfağımdan görüntü şu şekilde. Masaüstü dağınık ama olsun, yaşanmışlık var. Bunları da ihmal etmeyelim. Bunlar da burada. Bugün biraz çiçeklerin yerlerini değiştirdik. Bunu bu köşeye aldık. İplerimiz yine burada duruyor. Bu arada balkonla uğraştım bir saatten beri. Bazı çiçeklerin saksıları değişti. Biraz büyüdüler. Saksıları büyüdü. İnşallah onlar da büyürler. Bunları buraya böyle kardeş kardeş koydum. Şöyle. Evet, burada da yine bahçede duran çiçekler vardı. Ağaçların gölgelerine koymuştum onları sıcakta. Ayrılmaları gerekiyordu. Bir kısmını ayırdım. Bunu da buraya getirdim. Şöyle. Evet. Bu kaktüs de bayağı büyümüştü. Hepsi bir arada duruyordu. üç beş tane kaktüs bir aradaydı. Bunu ayırdım bu şekilde. Açıyor da. Güzel güzel çiçekleri var üzerinde. Çok tatlış duruyor.
Buradaki kaktüsüm de bayağı büyüdü, boyattı. Burada da kaktüs var. Bunlar da böyle çoğalsın diye, büyüsünler diye bekliyorum. Bir taraftan örgü işlerini hallediyorum. Bir taraftan işte çiçeklerime bakmaya çalışıyorum. Balkonumda zaman geçiriyorum. Bu şekilde günler bir bir geçiyor. Şöyle yine balkonumdan görüntüyle size veda etmek istiyorum. Hoşça kalın. Perdemin akşamki görüntüsü bu şekilde. Gece olduğu için daha güzel görünüyor şu anda. Yanlardan biraz kısa gelmişti. Onun videosunu çekmiştim. Şimdi yanlarına böyle bir fon taktım. E, keten tül gibi, yani tam tül değil de ketenden. Elimde vardı zaten. Sonradan nasıl bir çözüm bulabilir, bulabilirim diye düşününce aklıma böyle bir fikir geldi. Bence güzel de oldu. Şimdi gayet şık duruyor. Evet, bunu yapmam iki ya da üç günümü aldı. Yaparken eğlendim. Son anda biraz sıkıldım gerçi hızlı yaptığım için ama yine de tamamlayabildim. Evet, şimdi keyifle kullanacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.